Bana diyorlar ki Ferit sen niye bu konuları kurcalıyorsun kardeş ya? Hayırdır sen emekli bile değilsin falan filan diye. Kardeşim alacaksın. O senin hakkın. O senin hakkın. Bu yurttaşın hakkı.
Ya bak, Suudi Arabistan'da
O emekli, benim babam da emekli. Anladın mı? Yani o emeklinin hakkıdır kardeşim. Biz de yarın emekli olacağız. Hakkımızı arayacağız. Hakkımızı aramazsak bu siyasetçiler bize bir şey vermezler. Ha, muhalefet de ayrı bir sorun. Yani sadece yıllardan beri aynı şey. Kusura bakmayın, biliyorum beni de izliyorsunuz çoğunuz. Yani en yetkililer bile izliyorlar. Bu eleştiri yapacağım yani. Böyle alkışlayarak ya da tweet atarak değil mevzu. Başka şeyler, organizasyon biraz sert. Yani daha farklı bir şey ya. Yurttaş inanmıyor ya. Yani yurttaşın böyle tam istediği şekilde konuşmuyorsunuz ya. Bunu anlıyorum bak, yıllardan beri böyle. Yoksa bir şey yapmıyorsunuz demiyorum. Ama sorun var. Yurttaşın kalbine inmiyor ya senin işte eylem şeklin. Bir şey yapman lazım ya. Bir eylem yap, bir şey yap, miting düzenle, müzikler, bir şey. Yani ya ben yapacağım ya. Hakikaten Cem ya, hakikaten yani. Yarın çıkacağım ben yapacağım ya. Bak binlerce kişi gelir bak. Küçücük Zanka TV'den bak. Küçücük Zanka TV. Sen CHP'sin kardeşim ya. Ya da işte İYİ Parti fark etmez. Birbirleriyle kavga edeceklerine kardeşim şuraya bir odaklanın. Bu iktidarı devirecek konu ekonomidir. Başka bir şey değil. Ekonomidir. Bırakın diğer konuları ya. Neyse sevgili seyirciler, bu bir krizdir. Bak açık konuşayım ya. Bu bir krizdir. Bu emekli zammı konusu Cumhur İttifakı içerisinde bir kriz haline dönüştü. Ve şu anda yerel seçimi kazanamıyor muyuz acaba gerginliği var aralarında. Cumhur İttifakı'nın bazı partilerinin, dikkat edin bak liderlerinin mesajlarına. Ne olursa olsun verin gibi. Ama diğer taraftan da mehmet Şimşek bir taraftan hani böyle enflasyon doğurmaya, ya enflasyon doğuruyor da Mehmet Şimşek yani Sayın Şimşek yani enflasyon doğuruyor diyorsunuz da yani Allah aşkına yani. Yani emekli zammına gelince mi enflasyon doğuruyor? Ya biz de farkındayız. Ya şu anda bizi izleyen milyonlarca insan da farkında. Herkes farkında kardeşim yani. Biz de biliyoruz yani bir maaşa zam gelince doğru o fiyata yansıtır. Farkındayız da. Senin harcamalarına bak bir önce ya. Önce bir aynaya bak. Ondan sonra emekli zammına bakacaksın ya. Bak şimdi birazdan konuşacağız yani. Ödediğim faize bak, faize. Ki faiz doğru bir karar. O ayrı bir şey ama olsun. Niye bu hale geldik biz? Ya şu emekliye verilecek zam değil mi diyeceğim yani. Şu faizle bir kıyasa bakayım ya. Bu ülke ne kadar faiz ödüyor? Emekliye verilen zamın kaçta kaç acaba? Aradaki fark. Haksız mıyım ya? Onun için enflasyon doğurma falan hikayedir. Kardeşim vatandaş can çekişiyor. Hakkını istiyor. Ayrıca sığınmacı politikanızı eleştirin. Şimdi ağzımı açtırmayın benim ya, anladın mı yani? Oraya ne kadar para harcandı, ne oldu? Neler neler var ya. Vergiler, MTV'ler.
şeffaflık yok. Bir hesap verme makamı yok. Çiftlik gibi istediğin kararı ver. Bugün verdim, yarın vazgeçtim, yarın başka karar ama o kararlar milyonlarca insanın hayatını etkiliyor.
Milyonlarca insan o yapılan bir yanlış bir karardan etkileniyor. Emekli bak hala kaç para zam aldı, emekli tam olarak hala bilmiyor yani. Ve haklı.
Evet abi alacaksın ama bak şunu unutma. Sayın sevgili emekliler alacaksınız.
Ya siyasetçilerde genel olarak sorun var zaten. Yani bu ülkenin siyasetçi kafa yapısında bence sorun var. O yüzden konu sadece partiler değil. Ama tabii elbette iktidarı eleştirmemizin sebebi iktidarda olması. Ama bugün iktidarda başka bir parti olsa ya bunları değil başka bir şeyler çıkartır onlarda. Onlarda da farklı krizler görürüz. Bir türlü toparlanmıyor. Yani halk da, ben burada halkı da eleştireceğim. Yani halk da işine geleni alıyor, gelmeyeni almıyor. Yani halkın da bu noktada aman oğlumu işe yerleştirsinler, tamam ben o milletvekiline oy veririm noktasında yani. Halkın pek çok bireyi. Öyle olunca da ortaya böyle bir sonuç çıkıyor. Hep beraber o çürümüşlüğü hep birlikte yaşıyoruz. Mesela bak en son geçenlerde Mahfi Eğilmez Hoca iki tane terim kattı literatüre. Aslında vardı.
Abi çok komikti ya. O komikti.
Hatta ben onu geçen bundan bir 4-5 ay önce şrinkflasyonu söyledim. İki tane terim. Birisi
Bir dakika abi bir daha söyler misin? Bir daha söyler misin? Neydi?
şrinkflasyon
Heh.
ve skimpflasyon.
Diğeri?
P var. Skimpflasyon. Şimdi şrinkflasyon
Yani şu anda Cem şu anda ülke skimpflasyona mı giriyor yani öyle mi diyorsun? Öyle mi diyor hoca?
şöyle, şu an ülkede hem skimpflasyon var hem de şrinkflasyon var. Şrinkflasyon şu anlama geliyor. Şirin Baba bir gün köyde yürürken öfkeli Şirin'le karşılaşmış. Neyse ya Şirinlerle bunun bir alakası yok. Şrinkflasyon dediğimiz şey gramajı azaltma. Yani sen her zaman aynı bisküviyi alıyorsun ama daha önce 100 gram tutan bisküvi şimdi 80 gram. İçinde önceden 10 tane bisküvi varken şimdi 8 tane bisküvi var ama fiyat aynı. Buna biz gizli enflasyon diyoruz. Gizli enflasyon iki şekilde oluyor. Şrinkflasyon ve skimpflasyon.
Hmm.
Şrinkflasyonda gramaj azaltma yöntemi kullanılıyor. Skimpflasyonda ise ürünün kalitesi azaltılıyor.
Hmm.
Yani aynı bisküvide atıyorum, örnek veriyorum, 10 gram tereyağı kullanılıyorken bu sefer 5 gram tereyağı kullanılıyor. Böylece bisküvinin fiyatı, pardon, bisküvinin lezzeti azalmış oluyor. Zaten mesela gurbetçiler falan da söylüyor bunu. Ya diyorlar yani bir son 2 yıldır söyleniyor bu. Bizim Merkez Bankası faizi düşürmeye başladığı andan itibaren bu ülkede skimpflasyon ve şrinkflasyon da başlamıştır. Bir de gridflasyon var. O da şu, Aslında normalde bu kadar fahiş bir enflasyon yokken buna rağmen fırsattan istifade bazı kişilerin zam yapması. Bir de bu da var.
Hı hı.
Bu şeyden itibaren, faizler düşürüldüğü andan itibaren maalesef skimpflasyon ve gridflasyon ve aynı zamanda şrinkflasyon iklimine girdik. Yani ülkede şu anda skimpflasyonik bir <laughs> durum söz konusu. Bakalım inşallah düzelecek. Daha iyi günler <laughs> göreceğiz diye.
Ah! Ya ne yorumlar oluyor ya. Vallahi çok seviyorum bizim izleyicileri ya. Yani zor tutuyorum kendimi gerçekten.
Yani bu enflasyonu skimpflasyonel açıdan incelememiz lazım.
Ay bir izleyicimiz demiş ki bir izleyicimiz demiş ki, ona çok güldüm ya. Tabii adam eğitimli adam ya. Gerçeği söyleyeceğini kibarca söylemiş yani ülkede skimpflasyon var diye demiş. Öyle biraz öyle oldu evet. Adam tabii ki eğitimli olduğu için.
Bu fıkralara falan da şey yapabilir. Yani Temel bir gün bakkala gitmiş. İşte tereyağı almış, eve gitmiş. Bir bakmış tereyağın tadı çok kötü. Sonra bakkala geri götürmüş tereyağını. Demiş ki ha bu ne skimpflasyondur daha demiş. Bunun tadı niye kötü? Niye skimpflasyon diyor? Çünkü tereyağının içindeki süt oranı düşük. Dayamışlar kremayı tereyağına. Ya bugün yoğurt yiyoruz mesela. Yoğurdun yani mayalanmış yoğurtla alakası yok. Et ve süt ürünleri. Bir de işin kötü tarafı şu. Kardeşim enflasyon zaten var. Bak enflasyon var. Skimpflasyon var. Şrinkflasyon var. Bir de gridflasyon var. O zaman demek ki bu ülkedeki gerçek enflasyon 4 ile çarp. Çünkü zaten sen şimdi tereyağını alıyorsun.
Evet.
Tereyağına %200 zam gelmiş. Bir de bu adam malzemeyi azaltmış üretici. Sen onu %300 yapacaksın. Yani böyle de bir ekstra bir enflasyon durumu da söz konusu. Ondan sonra en düşük emekli maaşı 10.000 lira.
Evet. Hı hı.
Şaka gibi fıkra böyle bitiyor. Böylece bitiyor. En düşük emekli maaşı 10.000. Ne yiyecek bu adam?
Evet. Ya, ya. Yani sen bu ülkede stagflasyon haline gelirsen, şrinkflasyon haline gelirsen, skipflasyon da getirirsen tabii enflasyon, millet enflasyonu biliyordu. Yani biz hadi garibim bu enflasyona alışmıştık yıllardan beri de bu diğerleri nereden geldi kardeşim? Demek ki bunu da artık alışacağız yani işte skipflasyon.
Ya bir de bak şimdi toplumsal çürüme böyle oluyor. Şöyle düşün. Sen mesela şimdi bir İskender kebap üreticisisin, dönercisin. O dönerde dönerin üstüne döktüğün tereyağın kalitesini bile düşürüyorsun ister istemez.
Tabii.
Şimdi sen skimpflasyonu yaptın. Yanda da ben varım. Ben de müşteriye düzgün ürün satmak istiyorum. Ama sen şimdi fiyatta kampanya yapıyorsun. Herkes sana geliyor. Mecburen o skimpflasyon girdabına ben de giriyorum. Ben de ürünün kalitesini bozmak zorunda kalıyorum.
Ya da işte ikimiz de tavuk döner satıyoruz. Sende tavuk etinin dışında bir sürü kıkırdaklar falan var. Bende yok.
Doğru.
Sen araya kıkırdak koyduğun için daha ucuza satıyorsun. Yanında diyorsun ayran bedava. Ben onu yapamıyorum. Mecburen ben de o üç kağıda girmek zorunda kalıyorum.
Vay be.
Öyle olunca toplumca yozlaşıyoruz, sıradanlaşıyor. İşin kötü tarafı ne biliyor musun? Mesela gerçekten param var diyelim ki ve gerçekten kaliteli bir şey almak istiyorsun. Onu paranla bile alamıyorsun yani. Hangi birine güveneceksin? Kime güveneceksin?
Ya ne kavramları öğrendik değil mi toplum olarak, gerçekten çok ilginç. Hani biz gene biraz da hani stagflasyon, enflasyon bu tarz konularla ilgili zaten araştırıyoruz, ediyoruz. Stagflasyon yani durgunluk. Önce enflasyonu konuşuyorduk. Sonra işte dedik, hatta hiç unutmuyorum bir gün stagflasyon diye kapağı da yazmıştık, başlık atmıştık böyle. Dikkat stagflasyon tehlikesi diye. Yani çok sert bir durgunluk durumu diye. Yani hem enflasyon artıyor, hem hayat pahalılığı artıyor, fiyatlar artıyor ama alım gücü de düşüyor. Yani ikisinin birden uçurumda açıldığı bir ortam diyebiliriz stagflasyon için en daha kolay tanımıyla diyeyim size sevgili seyirciler. Ama bunlar işte neler neler geldiği karşımıza. Bir taraftan artık porsiyondaki, işte Cem çok güzel gerçekten anlattı. Vallahi ders gibi anlattın. Sağ ol yani. O tabakta yemek yiyoruz, tavuk yiyoruz ama tavuk yediğimizi zannediyoruz. Başka bir şey var ama tavuk niyetine. Yumul. Ama öyle olmuyor. Sonra da şükür diyoruz değil mi?